Ben Umut Çelik, Kütahya Simav Hasanören köyünden. Ben de Covid on dokuza yakalandım. Buna, bu hastalığa yakalanmam bir misafirliğe gitmem sonucu yakalandım. Ve bu, e, hastalığın olduğu da ben geldikten sonra o insanlara bildirilmiş. Demek ki daha önceden test mi yapıldı artık, nasıl bir şey oluştuysa. Ee, <clears throat> ben de orada yakalandım. Ve beş günlük zorlu bir sürecim oldu ilaç tedavisinde. Tabii bu daha önceden de biraz da zaman aldı. Ee, benim doktora gitmem. Doktora gitme sebebim de, e, boğaz ağrısı diye, boğaz spreyi diye farklı bir sprey sıkmışım ben. O da boğaz spreyi değilmiş. Çok acı bir şekilde ye-, e, nefes borumu yaktı. Öylelikle gittim. Ve orada durumu izah ettim. Ayrıca da test yapılmasını istedim. Ve aşırı derecede vücudumda ağrılar vardı. Normal bir ağrı değil yani. Grip, em-, grip enfeksiyonu gibi bir hastalık değil. Eklem yerlerim ağrıyor, kaslarım ağrıyor, uyuşukluk var. Böyle aşırı derecede bir rahatsızlığım vardı. Ve on dört Ekim'de iki bin yirmide, e, pozitif olarak bende de hastalık belirtisi çıktı. Ve on dört Ekim'de tedaviye başladım. Yani bir gün on üç Ekim'de hastaneye gittim. on dört Ekim'de tedaviye başladım. Mesaj geldi pozitifsiniz diye. Şu anda sekizinci günümdeyim. Ağrılarım yok. Tamamen. Bu arada eşime bulaştı. Kızımız var, ona bulaştı. Bir, bir buçuk yaşlarında çocuğa bir tedavi yapılamadığını söylüyorlar doktorlar. Ee, eşimin te-, şeysi, testi köyde yapıldı. Evde numune alınıp gidildi. Pozitif çıktı. Aradan biraz zaman geçti. beş günlük bir süreçte. Bu sefer annemde de belirtisi oldu test sonucu. Ee, benimki ağırdı. Eşiminki benimkinden hafifti. Anneminki tamamen hafif. Yani bunu ben, e, erken, e, test yapılmasına bağlıyorum. Anneminki şu anda ağrısız bir şekilde geçiyor. Annemin söylemesine göre. Ayrıca annem yetmiş yaşlarında, kronik rahatsızlıklar da var. Tansiyon, kalp rahatsızlığı gibi. İnşallah atlatırız onu da.
Ve e, bu hastalık bizim köyde ilk getiren benim. Bunu e, Çin'de duyulduğunda bir kişiyle başlanıldı, İstanbul'da bir kişiyle başlanıldı. Sağlık Bakanı o gün e, ilk hastamı kaybettim diye ağlayarak bu bilgiyi verdiğini çok iyi hatırlıyorum. Ve bu bizim köyde çok değişik bir şekilde yadırganılıyor şu anda. Hani sanki ben bunu bilinçli getirmişim gibi insanlarda böyle bir ön yargı var. Tabii bu üzücü. Bu ben değil başka bir insan da getirebilir ya da ben iyileştikten sonra başka bir insanlar da bunu getirebilir tekrar. Yani bunun da garantisi de yok aynı zamanda. Yani ve köye girip çıkanın kesinlikle hiç belli değil. Hayvan tacirleri geliyor, sebzecisi geliyor, meyvecisi geliyor, İzmir'deni geliyor. Her yerde insanlar geliyor yani. Ee, şu anda hastalığım benim büyük bir çapta iyileşti. Şu an eşiminki de geçti denilebilecek şeyde. Anneminki yeni başlandı ikinci gününde. Ee, en çok üzüldüğüm nokta sosyal mesafe bir metreyken benim kayınpeder bana yardıma geliyor. Hayvanlarım var. Hayvanlarım sulanması gerekiyor. Ahırdan bırakmıyoruz. Normalde hayvanları bayıra salıp akşamüstü kendileri geliyor. Ya sulanması gerekiyor çeşmeye gidip. Kayınpederim bana yüz metreye yaklaşmazken bazı insanlar, cahillik mi diyeyim, ne diyeyim buna bilmiyorum. Ya köyün içinde ne dolaşıyorsun? Korona mı dağıtıyorsun gibi böyle sözler sarf ediyorlarmış. Kimisi de ya bana yaklaşma sen korona dağıtıyorsun gibi. Yani hasta olan benim, e, lafı duyan kayınpederim. Ya adam bana sosyal mesafe bir metreyken o bana doksan dokuz metre uzakta duruyor ve insanlara bunu e, bir dedikodu halinde böyle bir e, değişik bir duygularla bir şeyler anlatıyorlar yani. Bu tabii ki üzücü bir durum. E, hiç kimse istemezdi. Ben de istemezdim böyle bir durumda. Her şeyim şu anda perişan durumda. Hayvanlarım olsun, yani yapmak istediğim işlerim olsun hep geri planda kaldı. Ben e, biraz fazla gezen bir insanım. Değişik işler yapmayı seven insanım. E, ayrıca saman işi yapıyorum.
Ee, or- samandan gelmedi ama bir misafirliğe gittiğim sonucu geldi. İnsanların gözünde böyle bir değişik bir algı var. Tabii bu üzücü. Ee, kanser hastası olup da akciğer solunum, solunum rahatsızlığı çeken insanlar, yani bu tür insanlar bile kayınpederimi toplumda rencide ediyor. Halbuki kendileri de rahatsız oldu. Hiç kimse bir şey demedi ve üzüldü yani. Ayrıca bize destek veren sağlık kuruluşları, konu komşu, eş dost, beni arayan her insanlara, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, bizi yalnız bırakmayan insanlar, teselli amaçlı, teselli veren insanlara her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yine de benim arkamdan hani açık arayıp aramak istermiş gibi böyle bir algı oluşturan insanlara da teşekkür ediyorum. Belki bir gün olur onlara da gelir bu rahatsızlık ve onlar da o zaman belki daha iyi anlarlar. Ve e, Çin'den bir kişiyle başlayıp da dünyaya yayıldıysa eğer bu hastalık, demek oluyor ki bu benden sonraki başka insanlar da bunu mutlaka getirecek yani bu köye. Bu hastalık daha da yaygınlaşacak. Ee, ilk zamanlarda olsaydı mesela bizlerde belki ölümle sonuçlanabilecekti. Ama şu anda daha hafif bir şekilde atlatılabiliyor. beş günlük bir süreçte atlattık biz de. Ee, ilaçlarım bitti. Dördüncü günlerinde ben rahatladım, hissetmeye başladım artık. Tedavinin dördüncü gününde. Ee, insanların yadırganması çok hani garibime gitti. İlk vaka olarak benim şu an köyde. Ve e, televizyonda duydum böyle bir hikaye olarak paylaşılacağını. Ben de paylaşmak istedim. Ee, ve bu eğer öyle bir şey olmasaydı da ben sosyal e, sitelerde paylaşmayı düşünüyordum böyle bir şeyi sosyal sitelerde. Bu hastalık sürecinde e, bir buçuk yaşlarında kızım var. Gelip beni şu pencereden e, bana bakıp bakıp geri gidiyor. Bakıp bakıp gidiyor. Bana şirinlikler yapıyor. Gülüyor, oynuyor oralarda bir şeyler. Yani böyle bir zorlu sürecimiz geçti. Aileden uzak. Herkes ayrı ayrı odalarda duruyor. Bu hastalığı erken teşhisinde çok önemli olduğunu düşünüyorum. Annem ağrısız şu anda ağrısız bir şekilde atlatıyor. Tedavisini görüyor. E, benimki baya bir ağrılıydı. Benimki biraz geç şey oldu. Eşiminki biraz daha benden ağrılıydı. Anneminki ağrısız denilebilecek kadar şey.
İnşallah o da atlatacaktır. Ee, sağlık çalışanlarımız bizi gelip sık sık kontrol ediyor. İki günde bir ve e, üst üste de böyle hastalıklarımızın gelmesinden dolayı daha sık geliyorlar. Ee, iki günde bir mutlaka buradalar yani. Durumunuz nasıl? İyiye mi gidiyorsunuz, kötüye mi gidiyorsunuz gibi. Ve artık onlar da tecrübe edinmişler, tamamen anlayabiliyorlar bazı şeyleri. İnsanları yadırgaması beni üzdü gerçekten. Hani böyle bir şeyin olması, hani ben de istemezdim böyle bir şeyi yaşamayı. Kim ister? Ve bu rahatsızlanan insanlar bile bunu şey yapıyor. Yapılacak işlerimiz oluyor. İnsanlar korkusundan yanaşmıyor. Yani yapmak istemiyor hiç kimse. Hayvanlarımın samanı bitmişti. Yani getirecek insan bulamadım. En sonunda yüz on ikiyi aradım. Oradan yardım istedim. Köy muhtarına söyleyip köy muhtarı getirdi sağ olsun. Böyle bir zorlu bir süreçteyiz. Ee, tabii kimsenin böyle bir duruma düşmemesini isterim ama bu salgın bir hastalık. Herkes belki at, geçirecek, atlatacak bu hastalığı. İnşallah daha ağır kayıplarımız olmadan atlatırız. Daha hafif bir şekilde atlatırız. Evde tedavi görüyoruz biz de. Belki evde tedavi görmenin avantajı da olabilir. Bilemiyorum. Ee, bu herkesin başına gelebilir. Ama temennim yine de kimsenin başına, başına gelmesin. Ee, başka diyebileceğim bir şeyim yok. Aklıma gelenleri söyledim. Ee, Allah'a emanet olun. Allah herkese acil şifalar versin. İnşallah biz de bu hikayelerde bir yerimiz olur. Ee, biz de bir katkımız olmuş olur. Ee, Allah'a emanet olun. Ben köyün ilk vakası Umut Çelik. Ee, Kütahya Simav Hasanören köyünden. İnşallah benim de bir katkım olmuş olur.